Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burçak. Bugün sizlerle yine çok eğlenceli bir video yapacağım. Uzun süredir video yapmıyordum. O yüzden sizlere şu uzun süredir video yapmadığım zaman içerisinde neler aldığımı Ankara'dan göstereceğim. Hemen hazırlıysanız başlayalım. Elimde tuttuğum küpeleri aldım. Ankara Gimsa diye bir yer var. Orada. Şöyle hepsini açıp tek tek göstereyim. İlki şöyle bir ev yani. Böyle çalar saatli. Evet, saat böyle. İkincisi yaprak. Üçüncüsü Yunus. Yani böyle duruyor. Kulağına taktığınızda sallanıyor yani. Bunları bir kenara koyalım. Sıra geçelim ikinci ürünümüze. Aslında bundan 3 tane var. Ben bir tek tek göstereyim. İlki böyle lacivert. Yazısını göstermek istemiyorum. Bu arada o küpeleri 7,5'a almıştım. Bunları ben ücretsiz aldım. Yani böyle kuyruk yapıp bağlayabiliyorsunuz başınıza. Şimdi sıra geçelim üçüncüsü. Ne? Bu yeşil. Böyle bunu yeşili. Ve bu kırmızı. Ben ilk önce kırmızıyı aldım. Sonra lacivert yeşili aynı anda aldım. Sıra geçelim buna. Kaçıncı ürünümüz? Beşinci. Ben bunu aldım. Bunu Samsun'dan aldım ama bu videoda göstermek istedim. Böyle çok güzel emojili böyle kancası var. Böyle bir emoji var. Bunu aldım 4 lira. Mis gibi kokuyor yani. Çok kirlendi ama hala mis gibi kokuyor. Sıra gratisten aldım. Beğenir'in bir kremi. Böyle çantamda taşımalık. Çantamda taşımalık bir krem. El ve vücut kremi frambuazlı. Yani ilk açtığınızda böyle zaten krem. Çok güzel kokuyor. Ben en çok yüzüme sürüyorum. Tabii yüzünüze sürdükten sonra fazlasını almanız lazım. Çünkü sıcakta eriyor krem bildiğiniz. Sonra lip butter aldım kendime. Bunu almak için ben neler uğraştım yani bilemezsiniz. Nivea'nın lip butter'ı vanilya, makadamya ve fındık kokulu. Böyle bir şey. Aa, ezilmiş. Yani denemek istiyorum şu anda. Biraz çevresine yayarsanız sıradaki göstereceğim yine çok iyi olur. Şu kremi de denemek istiyorum. Sadece yanaklarımı süreceğim.
Tabii bunun fazlasını peçeteye şöyle şöyle dokundurarak alabilirsiniz. Ben fazlasını yayarak aldım ve kapatalım. Sırada son ürünümüz. Ben biraz fazla anlattım. Fazla hızlı anlattım. Ama bu ürün yine sosyete pazarından aldım. Yani bayıldım yani. Böyle bir tane küçük şeyi var. Görünmez. Böyle bir ruju var. Markası Magic Escape bir şey, öyle bir şey. Ben bunu süreceğim. Çok güzel ya. 3 liraydı. İki tanesi 5 lira. Ben dudak kalemi alacaktım ama gerek duymadığım için almadım. Gördünüz mü? Çok güzel kırmızılığı var yani. Sürdüm. Yani gerçekten çok müthiş bir matlığı var. Yani elinize çok az bulaşıyor. Yani iyi ki de lip balmı, lip butter'ı sürmüşüm. Çünkü lip butter'sız yani dudağınızın çıkmıyor suyla. Bayağı kalıcı bir şey. Çıkmayınca da şey çok acıtıyor. Zor çıkartıyorsunuz. Sonra bunu süreceğim ama bunu nasıl süreceğim bilmiyorum. Yani bunu en iyisi yarınki videoda deneyeyim ben. Çünkü bu sürülmeyecek gibi çıkmıyor. Evet arkadaşlar, sesler yüzünden özür dilerim. Sanırım yine havai fişekler falan filan. İsterseniz bir şey daha var, onu da tanıtacağım. Bu fırçayı aldım. Yani resim kullanırken bayağı bir fırçam var. Kullanıyorum. Bir de yüzüme şöyle krem sürmek amacıyla. Yani kremi dağıtmak amacıyla. Bir de ruj kenarlarıma silmek amacıyla kullanıyorum. Ha, bir tane de kendime normal şöyle düz bir fırça, eyeliner fırçası yaptım. Onu eğer Samsun'a gittiğim zaman çekebilirsem çekerim. Evet, şu anda videomuzun sonuna geldik. Ve şimdi size aldığım ürünleri göstereceğim. İyi.